Şimdi 2022'nin ilk günde size sağlıklı bir tarif vermek istedim. Sağlıklı bir çay tarifi, Ayurvedik. Sindirim sistemi Ayurveda'da çok önemlidir. Çok önem verirler sağlıkta sindirim sisteminin iyi çalışması, düzenli çalışması sizin ne kadar sağlıklı bir yaşam sürdüğünüzün bir göstergesidir. Sindirim sistemini destekleyen, regüle eden, iyi çalıştıran, dengeleyen bir çay tarifi bu. Agni sindirim ateşi demektir. Yani sindirim sisteminizin ne az ne de çok çalışması gerekiyor. Dengede çalıştıracak bir çay tarifi veriyorum size. Şimdi bunun için yaklaşık yarım litre suyu kaynattım ve içerisine bir parça kuru zencefil atıyorum. Ve bu yarıya düşene kadar bu şekilde kaynamaya devam edecek. Burada eşit miktarda karıştırdığım rezene, kişniş ve kimyon taneleri var. Mesela 2 yemek kaşığı koydum hepsinden. Onu koyduktan sonra bir tane öğütücünün içerisine bunları dökeceğim. Kaşık yardımıyla koyabilirim. Sindirim sistemi dediğim gibi Ayurveda'da çok önemli. Ne yersen sen osun. Ayurveda'da da ne sindirirsen sen osundur. O yüzden bizim yediğimiz her bir besini sindirebilmemiz çok önemli olduğu için Ayurveda bu sindirim sistemine çok önem veriyor. Bu aynı zamanda bu çay sindirim sistemiyle ilgili gaz, hazımsızlık, şişkinlik gibi rahatsızlıklara da çok iyi geliyor. Çok iyi bir ödem atıcıdır. O yüzden hani ödemden oluşan bir şişkinlik varsa onları da atar vücuttan. Yani bedeniniz rahatlar. Ama lütfen dediğim gibi her zaman hamileler, emziren anneler, doktoruna sormadan lütfen bu tarz şeyleri hiç kullanmayın. İlaç kullananlar, özellikle zencefil var içerisinde çünkü etkileşim yapabiliyor. Mutlaka doktorunuza sorarak almanızı tavsiye ediyorum. Çünkü hani bunlar da ilaç gibi hani kuvvetli etkileri olan baharatlar. O yüzden de bunu lütfen unutmayın. Bunun dışında işte toksinleri de vücuttan atar. Ya inanılmaz güzel bir çay. Bunu da gündüz saat böyle 4-5'e kadar kullanmanızı tavsiye ediyorum. Akşam çayı değildir çünkü bu. Günde 1-2 fincan çok rahatlıkla içebilirsiniz. Özellikle kan sulandırıcı ilaçlarda da zencefilin etkisini unutmayın lütfen. Kan sulandırıcı etkisi var biliyorsunuz zencefilin. Bu aynı zamanda bağışıklığınızı da yükselten bir çay. Toksinleri atar, ödemi atar ve sindirim sistemini regüle eder, düzenler, yani dengede olmasını sağlar. Biliyorsunuz her şey denge zaten. O yüzden de bu çayı Ocak ayında yapabilirsiniz. Bence bir deneyin. Şimdi yarıya düştü su ve birazcık rengi sarı oldu. Şöyle.
Bilmiyorum orada gözüktü mü? Şimdi kısıyorum. Hatta en kısa getirdim. 1'e getirdim. Ve içine koyduğum karışım olan çayı burada şöyle göz kararı bir çay kaşığı olacak şekilde içine bu şekilde değirmenle, tabii normalde ben başka yere koyuyorum. Buhardan etkilenmesin, böyle yapmayın siz de. Evet. Şimdi koydum. Yaklaşık 5 dakika, hatta 2-3 dakika sonra altını kapatacağım. Çünkü elektrikli olduğu için kendisi de sıcak tutacağı için ılınanı birazcık böyle kapattıktan sonra demleyeceğim bir 4-5 dakika daha. Sonra altını kapatacağım. Süzerek bardağıma koyacağım. Sonra onu da ekleyeceğim. Şimdiden yapan herkese şifa olsun. Ama dediğim uyarıları lütfen dikkate almayı unutmayın. Gözlemleyin ve yorumlarınızı aşağıya bekliyorum sonra içtikten sonra. Ve çayımız hazır. Şimdi süzüyorum. Ve afiyetle içiyoruz. Şifa olsun herkese.